Merhaba arkadaşlar, 14 Ekim Cuma günü Bursa Osmangazi Hipodromu'nda 94 atın kayıtlı olduğu 10 koşulu bir programla karşınızdayım. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat 13'te. 3 yaşlı İngiliz tayları 1800 metre kum pistte koşacakları şartlı 3 koşu. Favorim 5 numaralı Leon Song olacak Ali Yıldız idaresinde. Baktığımızda yaklaşık 10 ay aradan sonra koşu gördü 2100 metrede 3. kaldığı yarışta. Bugün için eksik nefesini gidereceğini ve bu yarışı kazanmasını bekliyorum. 5 numara. Yanına yine de iki rakip önereceğim. İlk ayak her an sürpriz de olabilir. Yanına önereceğim rakip 7 numaralı Sesen Tayu Uno olacak ki yeni sahiplerinde ilk çıktığı yarışı kazandı. 12 lira ganyanla kazandı ve benim de önerdiğim bir safkandı. Bugün için uzayan mesafede de tekrar kazanabilir. Ve son olarak da yine uzun zamandır koşmayan 3 numaralı Dark Justin çok iyi bir orijine sahip. 222-227 gündür koşmuyor olsa da Kadir Tokaçoğlu ile yazmanızı öneririm. 5 numara rakiplerinden bir boy önde olsa da 7 ve 3'ü de değerlendirmenizi öneririm. Burada tabii kaliteli bir safkan var. 2 numaralı Love is Good. O da uzun zamandır koşmuyor. Çok da iyi başlamıştı yarış hayatına ama bugün için bir yarış gösterileceğini düşünüyorum. Yani kazanacağını düşünmüyorum. Şablonumu almadım. İkinci koşu 3 yaşlı Arap taylarının bölünen meydanın ilk ayağı 1300 metre kum pistte ilk birinciliği için mücadele verecek taylar. İlk kez koşacak olan tay da var 9 numara. Hepsinin ayaklarının düz basmasını diliyorum. 5 tay yazdım değerlendirmeme. Her an ters bir safkan yarışı kazanabilir. Önceliğim 1 numaralı Aşk Bir Rüya olacak. Sonra 5 numaralı <clears throat> Can'ın Kızı. 6 numaralı Doğan'ın Ateşi. 7 numaralı Fırtına Makay. Burada sürpriz yapabilecek taylardan biri. Ve diğeri de 13 numaralı Ulumay. Yine sürpriz yapabilecek diğer bir safkan. Burada 1 ve 2 gizli ekürüymüş. Ben ekürü olarak baktım kaya görünce ama değilmiş. Dolayısıyla ben 2'yi daha çok tutuyorum 1 numaradan. Buzkaya temsilcisi olsa da şu ana kadarki performansı oldukça iyi. Dolayısıyla onu da ilave etmemiz lazım. 1, 5, 6, 7, 13 ve son olarak da 2 numarayı da ilave ediyorum arkadaşlar. Sıralamam 1, 5, 6, 7, 13 ve 2 oldu.
Üçüncü koşuda 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1200 metre çim pistte koşacaklar. Şartlı 5 koşuda 7 kısrak yarışa kayıtlı. Banko olarak önereceğim safkanda Kaysbert yavrusu 4 numaralı Roman olacak. Zülfikar Karabulut'la bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum. Uzun zamandır çim pistte koşmadı ama daha önce de çim pistte koşmuşluğu var. 4 kez koştu, 3 kez koştu sanırım. Evet, 3 kez, 2 ikincilik, bir de dördüncülüğü var. Yani çimde koştuğu yarışlarda da tabeladan düşmedi. Yadırgamayacaktır çim pisti. 4 numara tek diyorum. Dördüncü koşu ile yedili plase başlıyor. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1500 metre çim pistte koşacak. Şartlı 5 koşuda yamak ikileri at biniyor. 3 atı yazdım şablonuma. Önceliğim 5 numaralı Plaki. Yarışı kazanmaya çok yakın ki Bursa pistinde 2'de 2'si var. Koştuğu iki yarışta kazandı The Plaki. Yine de yanına rakip yazmakta fayda var. 4 numaralı Melina Hanım çok iyi koşuyor. Cemal Paso'yla rakibi olacaktır 5 numaranın. Ve son olarak da 3 numaralı Haloda'yı sonlardaki etkili atağıyla buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam 5, 4 ve 3 oldu 4. koşu için. 5. koşu ile de ikinci altılı ganyan başlayacak saat 15'te. 3 yaşlı İngiliz tayları 1500 metre çim pistte koşacak. Handikap 16 koşuda 1 numara ile 3 numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Ekürüler tabii baktığımızda oldukça şansları fazla. İkisi de çok formda ve daha sert gruplarda da koştuğu oldu. Yanına önereceğim rakip 2 numaralı Grey Prit. O da çok iyi bir performansı var şu anda. Son 6 yarışında 5'ini tabelada bitirdi. Ekürülerin ilk rakibi 2 numara olacaktır. Sonra 4 numaralı Himbo yine sürpriz yapabilecek bir safkan. Son yarışını ölçü almıyorum. Ve son olarak hafif kilolardan sürprizi önereceğim safkan yine 9 numaralı Cool Season olacak. Önceliğim ekürüler olsa da 2, 4 ve 9'un da şanslı olduğunu düşünüyorum. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona eriyor. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1800 metre çim pistte koşacakları handikap 16 koşuda 11 atı yarışa kayıtlı. 2 numaralı Prens Jora'ya baktığımızda son yarışlarında çok değişti. Olumlu manada çok iyi koşuyor. Özellikle son 4 koşusu.
Ama birinci altılı ganyanın son ayağı ve genelde favori gelmiyor. Sürprizle neticeleniyor. Dolayısıyla ilk rakip olarak 9 yaşındaki Fırat'ın öfkesini muhakkak kuponlara yazmanızı öneririm. Üçlü bahis de var burada. Özellikle bahisinize yazın. Altınıza yazmasanız bile ki öneriyorum yazmanızı. Sonra 5 numaralı Goodwill, mesafe biraz uzun olsa da yine de burada şanslı olacaktır. 7 numaralı Uzaya Bakan biraz inişli çıkışlı bir performansı var. Bugün için gününde ise yine yarışı kazanmaya yakın bir at 7 numara. Son olarak da son yarışını kazandı. Bu grup biraz sert olsa da uzayan mesafede de daha iyi koşacaktır. 9 numaralı Tatlı Çağ diyeceğim ki Eren Kadirler de bu ara çok formda. Dolayısıyla sıralamam 2, 4, 5, 7 ve 9 oldu 6. koşu için. 7. koşu 3 yaşlı Arap taylarının bölünen diğer ayağı 1300 metre kum pistte ilk birinciliği için mücadele verecek 12 tay. 4'ünü eşit şanslı olarak görüyorum. Önceliğim 6 numaralı Firuze Sultan oldu. Sonra 2 numaralı Beyaz Gece Halil Kaplan idaresinde. 12 numaralı Sefir'in Kızı orijinin hakkını şu ana kadar pek veremedi. Bugün ilk kez kum piste çıkacak. Mertcan Çelik'le sürpriz yapabilir. Ve son olarak da 8 numaralı Hırs'ın Ateşi eşit şanslı olarak gördüğüm taylar oldu. 6, 2, 12 ve 8. 8. koşuda 2 yaşlı İngiliz tayları 1500 metre çim pistte koşacak. Kısa vade 6 yarışta 7 kısrak yarışa kayıtlı. Banko olarak önereceğim tayda Mertcan Çelik idaresindeki 1 numaralı Tale of 100 olacak. Potansiyeli yüksek bir safkan. Şu ana kadar da oldukça iyi bir performans sergiledi. Bu grupta da yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum 1 numara için. 9. koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2200 metre çim pistte koşacak. Handikap 16 koşuda 7 at yarışa kayıtlı. Zor bir yarış. Her an hepsi gelebilir ya bana göre. 5 atla geçmeye çalıştım. Zaten 7 at var. Önceliğim 5 numaralı Sweetie Bella uzayan mesafede sonlardaki etkili atağıyla benim buradaki favorim 5 numara olacak. Sonra 7 numaralı Batukan Han yine uzayan mesafede startta kalsa da yani uzayan mesafede tolere edebilir. Sonra 6 numaralı Aviator, sonra 1 numaralı King of the Night ve 2 numaralı Medicane sırasıyla şanslı gördüğüm atlar oldu arkadaşlar. 5, 7, 6, 1 ve 2.
Bursa Osmangazi Hipodromu'nda günün son koşusu saat 17.30'da başlıyor. 3 yaşlı Arap taylarının bölünen meydanın son ayağı olacak. Aynı zamanda 1300 metre kum pistte ilk birinciliği için mücadele verecek 13 tay. 8 ile 10 numaralı taylar da yarışa ekürü olarak katılıyor. 3 tay eşit şanslı olarak görüyorum. İlki Cem Altun idaresindeki 7 numaralı Kafkas Serabı olacak. Son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için favorim. Sonra 1 numaralı Buz Pınarı iki kez çim pistte koştu ve özellikle son koşusu çok iyi dereceyle dördüncülükte yaptı. Kum pisti yadırgamazsa ki Kaysberg temsilcisi Gökçe Ekürüsü'nün tayı kum pistte de iyi koşacaktır. İkinci öneriyorum 1 numaralı Buz Pınarı'nı. Son olarak da 3 numaralı Dalpınar diyeceğim. O da bir kez koştu. Biraz arası var. Çim pistte ikincilikte yapmıştı. Kum pistte biraz eksik koşabilir. Üçüncü tercihime yazdım. 7, 1 ve 3 burada şanslı gördüğüm taylar oldu arkadaşlar. Burada sıralı beşli bahis var. Şöyle de bir sıralı beşli şablonu yaptım. Birinciliğe 1 ve 7'yi koydum. İkincilik için hepsi dedim. Üçüncülüğe de yine 1, 7. 1 ve 7'nin 1 ve 3. olacağını düşünüyorum. Dördüncülüğe 2 numaralı Çoban Kızı'nı tek bıraktım ve beşinciliğe de 5 numaralı SS Ateşi'ni tek bıraktım. Yaklaşık 4,5 liralık bir sıralı beşli bahis bu. Değerlendirmeniz için sizlere öneriyorum. Altılı için 7, 1 ve 3 dedik zaten. Değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.